Merhaba arkadaşlar. Bugün size Jean Christophe Grange Son Av <laughs> o kitabı tanıtacağım. Çok güzel bir şey. Jean Christophe Grange 1961'de Fransa'da doğdu. Çeşitli haber ajansları ve gazeteler için çalıştı. Paris Magazine için bilimsel röportajlar hazırladı. Bütün dünyada ve Türkiye'de aylarca çok satanlar listesinden inmeyen, bütün kitaplarda hiç çok satanlar listesinden inmiyor. Demek ki bütün kitapların hepsi çok satanlar listesinde arkadaşlar. Bakalım neymiş? Kızıl Nehirler, Taş Meclisi, Leyleklerin Uçuşu. Evet, Leyleklerin Uçuşu çok şey. Kurtlar İmparatorluğu, Siyah Kan, kırmızı değil siyah arkadaşlar. Şeytan Yemini. Şeytanımız var, bir de yeminimiz var. Koloni, Ölü Ruhlar Ormanı. Evet, bazı ruhlar canlı, bazı ruhlar ölü arkadaşlar. Sisle Gelen Yolcu. Sanki bir yerden Sis'i Stephen King'in romanı ya, Sis diye bir film var ya. Kaiken Lontano, Kongo'ya Ağıt, Ölüler Diyarı adlı kitapları Doğan Kitap tarafından yayımlandı diyor. Kara Orman'da son av başladı. Ardından hiç bir iz bırakmayan avcı kim? Komiser Nims yardımcısı Ivana Bogdoviç'le Alseç bölgesinde işlenen vahşi bir cinayeti çözmeye gider. Kendi karanlık geçmişlerinde yanlarında götüren iki polis, kara ormanda saklanan bir sırrın peşine düşerler. Wow. Dur bakalım. Evet. Ama daha öncesi şimdi hastanede yatıyor. Tabii her hikayede olduğu gibi eski bir polis emekli oluyor ama bir tane avın peşine düşüyor. Önce bir hastanede geçen sadece ilk sayfasını okuyayım size, paylaşayım. Siz de artık bu kitabın devamını okursunuz. Evet. Hiçbir şey hatırlamıyordu. Yani neredeyse hatırlamıyordu. Onu nehirden çıkarmışlardı. Karnı aşağıdan yukarıya doğru açılmış. Çok kan kaybetmiş. İçi bir avcı matarası gibi suyla dolmuştu. Çok vahşet bir şey arkadaşlar. 12 yaşından küçükler izlemesin. O sırada bilinci hala yerindeydi. Nasıl ya?
Neyin bilincindeydi? Sorulması gereken aslında buydu. Hakikaten neyin bilinci? Evet. Paragraf atlıyorum. Ambulansta komaya girmişti. 2 haftayı komada geçirmişti. Ya bak. Ambulansta komaya girmiş, 2 haftayı komada geçirmişti. Bu çevirisi yapan, çeviren Tankut Gökçe. Beyninin derinliklerinde bir ışık yanmadan önce hiçlikte geçen 2 hafta. Beyninin derinliklerinde bir ışık yanmadan önce hiçlikte geçen 2 hafta. Yani beyaz şey gördüm, herhalde ölümü gördüm gibi bir şey yani. Beyaza doğru diyor ya. Bir mağarada bir ışık gördüm, ışığa doğru gidiyor. İçinden tanımlanması imkansız cisimlerin, biçimsiz yaratıkların, yaşam kanı kırıntılarının fışkırdığı sütümsü bir banyo. Neyse buraya geçiyorum. Sonra sütle olan benzerlik ağır basmıştı. Hint kozmogonisinin çok bilinen bir sahnesini düşünüyordu. Arkadaşlar bilen var mı? Hint kozmogonisi. Ben bilmiyorum. Ya bilen varsa arkadaşlar, görmüşse bana da söylesin. Lütfen aşağıda yazarsanız. Vaktiyle Angkor tapınaklarında hayranlıkla seyrettiği freskler. Adamın parası var demek. Ta onları görmeye gitmiş. Biz nereye gideceğiz? Şuradan şuraya çıkamıyoruz. Şehir değiştiremiyoruz. Olağanüstü yaratıkların ortaya çıkması için süt denizini çalkalayan tanrılar. Bir tane de yok, bir sürü tanrı var. Artık ne tanrılarıysa. Ve şeytanlar. Ulan bu nasıl bir betimleme arkadaş, anlamadım. Neyse devam ediyorum. Onun beyninde bu dans sadece şiddet sahneleri, katil suratlar, hazmı zor yenilgiler demekti. Bir cinayet büro polisinin hafızasını oluşturan her şey. Wow. Arkadaşlar cinayet büroda çalışan arkadaşlarım var. İşte beyni öyle değil yani. <laughs> Normal şey düşünüyor. <laughs> Yemeği düşünüyor. Akşam mesai nasıl bitecek falan filan düşünüyor yani. Böyle bir durum yok arkadaşlar. Yani hepsi de arkadaşım neredeyse. <laughs> Hep beraberiz yani. Hiç de böyle durumu yok. Neyse bu arkadaşım biraz kafası bayağı bir şey. Sonunda doktorları büyük şaşkınlığa Sonunda doktorları büyük şaşkınlığa uğratıp komadan çıkmıştı. Ha, doktorlar hiç görmedi. Yani hayatı boyunca hiç komadan çıkan adam görmedi. Büyük bir şaşkınlığa. Aa, komadan çık. Aa arkadaşlar. Ya komadan çık. Lan komadan çıkmış. Lan nasıl olur bu? Aa. Hani bu arkadaşlar hiç yani ağır müşahede neydi o? Neyse yani. Orada ya hiç yapmamışlar yani bu doktorlar. Bu acayip. Hiç. Ben çok şaşırdım. Doktorlar çok şaşırdı. Hani bir aşçı yemek yapıyor, tarhana çorbası yapıyor. Aa, tarhana çorbası oldu <laughs> gibi. Neyse. Tanrıların dansı hala devam ediyordu. <laughs> Allah'ım. Gözümden yaş geldi ya. Ama <laughs> in real life, gerçek yaşam olarak delik bir bidonun içindeymiş gibi zaman onun için akıp gidiyordu. Burada anlam kayması var. Herhalde çeviriden. Delik bir bidonun içindeki su gibi zaman onun için akıp gidiyordu dese <laughs> daha iyi olurdu. Delik bir bidonun için akıp gitmesi yani su gibi desek daha iyi olurmuş orada. Neyse, birbirinin aynısı günler ve geceler, alçıya alınmış ve anesteziyle bastırılmış algılar. Arkadaş bu cümleyi nasıl bir şey <laughs> yaptın ya? Beynim yandı, Allah belamı versin. Bu nasıl bir şey ya? Bir daha tekrarlıyorum. Alçıya alınmış ve anesteziyle bastırılmış algılar. Böyle bir cümle yok. Benim beynim yandı. Şu an ne demek istediğini de anlamıyorum. Neyse, devam ediyorum. Doktorlara göre tüm bunlar iyiye işaretti. Bizim güzel <laughs> doktor. Şaşkınlıkla ama iyiye işaret. Bir süre sonra yatağında oturmaya başarmış ve olan bitenleri öğrenmek istemişti. Kim ne durumdaydı? Öncelikle Fanny Ferreira'nın karnını aşağıdan yukarıya doğru, bu çok vahşetçe bir şey, gırtlağına kadar yaran kızın akıbetini öğrenmek istemişti. Yaran kızın yarılan mı acaba ya? Burada bir anlam kayması var. Aşağıda karnı aşağı doğru. Ben burada gırtlağına kadar yarılan kızın akıbetini öğrenmek istemiştim. Burada ben kafam orada karıştı. Yaran dedi, yarılan olmalı herhalde. Kız buz gibi nehirin akıntısında yaptıkları ölümcül tangodan sağ kurtulamamıştı. <laughs> Ölümcül tango yapmışlar yani. Biri cinayet işliyor, tango. Tangoya benzetmesi cinayetin bir değişik bir şey. Onu Guarno'nun birkaç kilometre uzağında, Guarno'nun birkaç kilometre uzağında. Burası yabancı bir ülke olmalı. Bakın biraz ileride de jandarmamız var. Bizim <laughs> jandarmamız gelecek. Biliyorsunuz benim oğlan da jandarma oldu. Jandarma gelecek. Yani Türk jandarması <laughs> orada. Hatta sosyal güvenlik kurumumuz bile var. Neyse, birkaç kilometre uzağında gizli tutulan bir yere ikiz kız kardeşiyle birlikte gömmüşlerdi. İki kötücül kız kardeş mezarlığa gömülmemişti. Ya mezarlığa gömülmemiş, iki oraya gömmüşler. Neyse, devam ediyorum. Sonra bu dehşet dolu soruşturmaya bir anda dahil olan Karim Abdov, hep yabancı isimler bunlar da arkadaşlar. Peşinden ayrılmayan polisi sormuştu. Olayın raporunu ivedilikle yazarak jandarmaların suratına fırlattı. Sen jandarmanın suratına <laughs> fırlatırsın. <laughs> Sen fırlat da gör bakalım. <laughs> Ne oluyor başına. Dinlenme tesislerine kısa yoldan gidersin. Öyle kolaydı. Ben nasıl bir şey varsa onda. Öyle beton döksek. <laughs> Az herhalde. Neyse, ardından da istifa eden polis ülkesine geri dönmüştü. Niemens'ın bu konunun üstünde durmamıştı. Karim'in yurtsuz olduğunu biliyordu. Onunla görüşmeyi istememişti. Sonuçta kötü hatıralar dışında paylaşacak bir şeyleri yoktu. Paragraf atlıyorum. Normal insanların dünyasına dönmenin zamanı gelmişti. Arkadaşlar hemen kısa keseceğim. Hastane odasında polis teşkilatının kodomanları ve ulusal jandarmanın üst rütbelileri onu tebrik etmeye gelmişti. Madalyasını pijamasının üstüne takmışlardı. <laughs> Ya pijamanın üstüne madalya takılmasını da hayatımda ilk defa görüyorum. Kendini mantar bir pano üstüne iğnelenmiş ölü bir kelebek gibi hissediyordu. Yani mantar panonun üstüne iğnelenmiş ölü bir kelebek gibi hissetmiş yani o. Aynı duygu, aynı görüntü. Ayrıca Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından birinci dereceden malul olduğu bildirilmişti. Arkadaşlar bakın, jandarma ve birinci dereceden, yani Sosyal Güvenlik Kurumu Türkiye'de sanki geçiyormuş gibi hikaye anlatılıyor ama bu yabancı yani. Ama Türkiye bana öyle bir algı yaptı. Onu sizle paylaşmak isterim. Artık polislik mesleğini sahada icra edemeyecekti ve maluliyet ödeneği alacaktı. Ya bunlar hep Türkiye'de olan şeyler. Niemans, Fanny ile birlikte buz gibi soğuk sulara gömülmenin neredeyse daha iyi olabileceğini düşünmeye başlıyordu.
Evet arkadaşlar, kitabımız bu. Lütfen okuyun. İlerleyen bölümlerinde daha güzel. Mesela 38. bölüme bakalım. Bir büyücünün ardından gitmeyi reddediyorum diye uyardı Kleinert. Ya büyücü bile var yani, düşünün yani bu şeyde. Gerek yok, anlattıklarını teyit etmek yeterli demiş. Yani kitabı okuyun. Benim kızım okumuş ama okumamış galiba. <laughs> Ben okudum başta. Böyle bir kitap arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarımızda <laughs> görüşmek üzere. Hoşça kalın.